Gel yanıma gel. Yanıma gel.
İstiyorum.
Nereye?
Gitmek istiyorum.
Ha, Tansu yapma. Tansu gel. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Tansu gel buraya. Tansu gel şurada oturalım lütfen. Şuraya, buraya gelelim.
Ya kıyamam, yapma. Kurban olayım, yapma ya. Yapma abi, yapma ya.
Tansu yapma. Tansu.
Sadece.
Al bunu. Tansu bana bak.
Ay kurban olayım lütfen ağlama. Üzme kendini Tansu.
Siniri bozuldu aşkım.
Tansu.
Sıkma kendini. Sıkma kendini. Evet evet evet.
Bak şu an Çağrı da böyle ama fark ettirmiyor diyeyim sana.
Asla değil. Çağrı'nın umurunda değil.
Çağrı da böyle kanka. Çağrı, Çağrı belli etmiyor.
Neden böyle biliyor musunuz?
Neden?
Neden?
Düştüğü pozisyonda.
Evet işte.
Benim eski sevgilim hayır. kendi
Nasıl böyle bir hareket yapabilir?
Evet.
Kızım, kendi imajını.
Evet aşkım evet.
Sibel'i değil.
Evet ben de aynı senin düşündüğün
Ama Sibel'i sorgulamıyor. Beni, beni diye.
Tamam burada zaten O da kendi imajını düşünüyor.
Evet.
kanka böyle.
Kendi imajını, Tansu da kendi imajını düşünüyor şu anda. Haklılar bu konularda, anladın mı? İkisi de haklı yani.
Tamam Bursil başladı. Ya yapacak bir şey yok o zaman. Üç güne Bursil.
İnşallah bozuk para gibi harcamaz çocuğu yani.
Kanka ne yap? Hayat da böyledir ya, bazen bilirsin onun da içinde var soru işareti. Görüyor, söylüyor zaten. Ama yaşamak istersin yani.
Allah aşkına ya lütfen. Şeyleri kalmış burada. Bekle dur bekle gel. Dön. Dön. Bunlar kalmış, bunları götüreyim. Bir de sağ ol.
Ne olacak acaba? Acaba Sibel ve Burak olursa neler olur, nasıl olurlar?
Oldular zaten bu arada da.
Ben uyuşacaklarını düşünmüyorum.
Oldular kanka.
Dışarıda da sohbet muhabbet edecekler ya. Sonuç olarak. Kafalarının uyuşacağını düşünmüyorum. Fiziki olarak yakışıyorlar, okey.
Çağrı ne durumda acaba?
Çağrı bir durumda değil. Çağrı şu anda kendi imajını düşünüyor aşkım. Bu olayların içinde bulunmak istemezdi yani.
Kim ister ki?
Bir şey söyleyebilir miyim abi? Abi benim sıkıntım, sorunum var. Yani bana izin verebilir misiniz?
Benim duygularımın bir önemi yok mu yani? Ben insan değil miyim? Problemim var abi, çözmem gerekiyor. Gidebilir miyim abi? Gerçekten gitmek istiyorum.
Ya yalvarıyorum biz bir kızlar evine gidelim. Kurbanınız olayım ya.
Evet dedi lan, dur.
Bir Tansu vallahi bak çok insani olarak ilişki falan hiçbir şey değil.
Evet. Kanka, Kanka tamam, insanlığı bir tarafa koy da benim de ilişkim...
İnsani olarak çok merak ettim şu an. Tamam, bunun da ilişkisi var. Kurban olayım biz bir gidelim mi kızlar evine?
Ben... Ben gidebilir miyim?
Niye sadece kendini söylüyorsun? Sahtekar.
Kanka bakayım, benim derdimden anlar halimden. Oğlum ben de konuşmadı sabahleyin. Teşekkür ederiz. Bilgen gelsin. Aç lan Luka. Hayvan herif. Kanka yüklensene. bir doksan adamsın.
Kapı kırılır, kapı-
bir doksan adamsın, bana kapıyı salıyorsun kanka. Ayıp sana kanka. bir doksan beş miydin?
Kim o?
Burak aç kanka ya.
Allah seni.
Dost ayıp ediyorsun.
Gerçeği ortaya çıkarmayı severim.
İşte Evet.
Seven taraf. Seven taraf.
Abi durum öyle değil ya. Durum bazen çok da öyle olmayabiliyor.
Öyle Hasan abi içeri sokarsın işte.